Oo selam, merhaba YouTube. Evet, bugün Roblox'ta F NAF oynayacağım. Bu saç ne? Evet. Hani Roblox korku oyunu mu yoksa çocuk oyunu mu? Bunu deneyeceğim bugün. Neyse boş verin. Videoya geçelim. Bir şey diyeceğim, bu niye böyle ya? F NAF Lost Meat R P. Neyse, bunlar bizim önümüzde bizim olan F NAF'ta beş gece. Find is F NAF. Büyük ihtimalle daha ben ilk gecede saat üçte öleceğim ya da birde on ikide olabilir. Hiç belli olmaz. Bonnie devreye girmesin yeter bana yani. Evet, bug'a girdik galiba. Deneyime bağlanma sonucu. Dostum neden? Beni sokacaksan sunucuya katılıyor diyor. Bu ses ne lan? Ne yazıyor? F NAF iki de varmış. Neyse. Biz ilk birinci geceden başlayalım. yüz yirmi dolar mı yazıyor lan? yüz yirmi dolar ne kadar yapıyor? Ne kadar yapıyor? Bakmadım. Her neyse. Aa! Evet, kameramı buraya aldım. Yani. Yatağımı o kadar dağınık dediniz, kameramı buraya almak zorunda kaldım. Deneye bağlanamadı. Ay senin deneyimine ya. Tövbe tövbe. Bak. Bak bir buçuk dakika oldu. Hala giremedim. Bak delireceğim. Gir şuraya bak. Bak gir, adamı sinir etme. yüz yirmi dolar. Tamam anladık. Ver bize, biz de girelim başlayalım. Allah Allah. Gel beni tokatla. Vur diyor bana. Lütfen artık. Bak gir. Girdin mi? İşte bu da bu sarı, bu sarı var mıydı lan? Neyse. Neyse acem benim enerji çok hızlı azalıyor. İlk gece bir şey geleceğini pek düşünmüyorum. O yüzden bekleyeceğiz yani. Aa, örümcekli miydi burası? Bu yol var mıydı ya? Ve biz bir adım önde olmaz gibi çok gerideyiz gibi. Uuu, sadece şöyle yapacağım. Uuu, mouse çok iyi gidiyor şu an. Bu da bir çalışıyor bir bozuluyor. Ama şu an bozuk yani. Bu kek var mıydı burada? Neyse. Foxy çıkmaz ilk gece. Diğer bölümde çıkmıştı. Daha ilk dakikada gece on bir olmadan da. Bu neydi bu? Dudum dum. Bir daha sen söyleme dostum. İstemiyorum. Bunun elinde var. Burada da var. Seni dışladılar mı la?
Daha gece bir on iki yani pek başıma bir şey geleceğini sanmıyorum ben. Bu ne? Dam da da dam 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 da dam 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 dam. İnsan bir temizler burayı ya. Pis ama. Bunun gözleri kırmızı mıydı? Bunun mor muydu? Bunun mavi olduğunu biliyorum. Foxy'nin neydi ya? Bunun bir beyaz oluyor, bir gri oluyor, bir siyah oluyor. Ne oldu be siz bunun? Ama kırmızı gözler yakışıyor sana bunun. Chica. Neyse. Ben daha uf saat daha. Duracağız böyle, yapacak hiçbir şey yok. Böyle duracağız. Burada ne var lan masanın altında? Eşya aleti varmış. Başka ne var? Başka hiçbir şey yok. Lan. Tamam daha çıkma. Saat iki üç gibi en az. Lan. Evet burada bir şeycik yok. Hadi artık çıkın ve ben daha seksen daha gece bir bak üç bir diye bak delireceğim. beş oldu, bütün kapıları kapatıyorum. Bu harekete geçmedi. Bug'a mı girdi bu ya? Hep de bana denk geliyor bu bug'lar. Giremedim az önce zaten. Neyse kazanayım da yeter. Hiçbir oyunu bitiremeyeceğim. beş gece atlatamayacağım. Woo! Game oldu. iki A M. iki A M. Bu Amerikalılar çok değişik dostum. Sen çıkmıyorsun, sana bakmıyorum şu an. Sen ikinci gecede bakacağım ona da. Oh yeah. Oh yeah dostum. Kameranın şarjı bitiyor. Buna geçmek zorunda kalacağım galiba. Sen ne yapıyorsun? İyiyim valla ben de. Okul okul işte. Yani. Ve evet bu altı Şubat bugün, yani tam iki yıl önce mi üç yıl önce mi e, depremde kalanlarımız vardı. Allah yardım etsin. Ölenlerimize Allah rahmet eylesin. Yani üzücü bir durum. Ya burada pankek var, burada da var. Seni dışladılar mı lan? Six seven. altmış yedi yazıyor sol altta. Power left altmış yedi altmış altı oldu. üç oldu mu kameralara bakacaktım ben aslında. Ben malım çünkü. Sen çıkacaksın gibime geliyor benim dayı.
Daha bak elli beş, bak elli beş, daha ben üçü geçemedim. Aa! Ya Bonnie git vallahi bak istemiyorum seni. Neredesin ya? Ondan sonra Chica gelecek yanında da zaten bunun. Sen de hareket etme bari. Bonnie sağlak mı solak mı? Diğerleri hep sağdan soldan geliyor. Bu Bonnie niye soldan geliyor? Bonnie yok etrafta. Bonnie yok. Bonnie gitmiş. Bonnie'yi kaçırmışlar. Aa, ne haber dostum? Ondan sonra bana gelecek. Hiç güzel anlar yaşanmayacak. Göz bakışmama yarışı. Kaçtın değil mi lan? Aa, nerede bu? Nerede bu? Burada kim var? Kimse yok. Kamerayı çevirebiliyormuşum lan. dört beş olsak ama benim. Korkuyorum. Ay delireceğim. Korkuyorum. Bu saç ne lan? Ah korkuyorum. Bunu aldım. Bunu aldım. Bunu aldım. Selam Chica. Bak ırkçılık yapıyor. Bu siyah diye gözükmüyor, sen beyaz sarısın diye gözüküyorsun. beş olsun kapatıyorum bütün kapıları. beş olsun kapatıyorum bütün kapıları. Bir daha da açmıyorum. Please help me. Ya of, yemekhaneye girdi bu yine ya. E bu ne gelecek? Chica nereye geliyor ya? Bana bir tane pizza yapsana be Chica. Yiyelim bakalım. Tak tak diye sesler geliyor sizin kulağınıza biliyorum ama. Bana da geliyor. Ya yeter, kırdın kırdın bak kırdın. Korkuyorum. Yemek yiyip geliyor bir de bak. Karnını doyuruyor, akıllı bir anam. Yakın. Sesi duydunuz mu? Biri yakın bana. Bak.
Hemen sonunda galiba. Evet, burada. Chica neredesin? Chica hala yemek peşinde. Neredesin ya? Tamam, bu açık az. Chica daha gelmeyecek. Oturacağım böyle. Yani oturacağım, yapacak bir şey yok. Bakma öyle. Bu ne? Chica nasılsın? Bana yemek getirmedin. Bu ayaklar ne lan? Ah, mouse bozuldu. Mouse gitti. Mouse'um gitti. Please. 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 Lütfen. Lütfen. Please. Please. Delireceğim. Delireceğim. Mouse gitti lan. Yo, boom. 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 İlk gece atlattık. Ah ayağımı vurdum. Ah ayağımı vurdum. Ayağımı vurdum lan. Evet dostum, yapamaz dediniz. Yaptım. Yaptım. Evet. Counter ikiye geçelim. Woo! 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 Ha doğru, beş gece vardı lan. Neyse. Şimdi biraz daha dikkatli olmamız lazım yani. Ben niye böyle konuşuyorum ya? Bilgisayarın şarjı bitiyor. Bunun şarjı bitiyor. Ay ya. Üf. Bim bim. İçecek de yok. Anneanne babanı. İki dakika kameraya bakmadık. Oye. Bonnie geliyor bak. Bonnie ikinci gecede geliyormuş demek ki. Ben birinci gecede daha yola çıkıyor sanıyordum.
Tamam, çıkamız burada. Bonnie lütfen git. Lütfen git lütfen. Sen git Sprinter'ı da bir versus bir ata. Bırak beni. Abo. Ben bunu kapattım. Ay, kafamın arkasında. Gidersen sana para veriyorum desem yalan vermem ki. Aa Foxy. <laughs> Oh. Ya tamam ya. Bununla ben kalırım. Mouse'un bozulsa çok fena olursun. <laughs> Ya hadi geliyorsan gel, bırak beni ya. Ha. Şok vereceğim şimdi, onu görecektim ya. Ya hadi hadi lan, şarjımı yedim bak. Gece bir oldu, yetmiş üç şarjım var. Korkuyorum, yardım edin. Bu kimdi lan? Abi. Foxy çıkma. Gelme. <laughs> Gelme. Nerede bu? Arkadaşlar nerede? Ne haber ba? Ya gitmişler, uzaklaşmış. Korktum bak, korktum bak, harbi korktum. Ağlayacağım, oturacağım, ağlayacağım şimdi. Tamam dostum, sen orada kal. Şu kameralara baksam yeter bana. Kapımda da değil, nerede bu ya?
Oh burada tamam. Ya bir sal beni baba, beni bir sal bak. Bonnie zenci olan çocuktu değil mi? Hayır. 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 Bu ne? Bak yüzde elli şarjım kaldı bak, yapma dostum bana bunu. Bak anlaşabiliriz. Anlaşabiliriz Bonnie. Foxy diyecektim. Kapımın arkasında durmayı kes. Abi. Abi. Abi geldiler abi. Aha. Ah. Bayılacağım, yemin ederim bayılacağım. Bonnie. Oh, oh. Ayaklarını var ya senin. Neyse. Dostum yemek yemeye gitmek istiyorsanız beraber çıkabilirsiniz. Bak yakışın sarıya lacivert bak. Fenerbahçe gibi hadi. Hadi hadi gidin hadi. Olmazsa randevuyu ben ayarlarım ya. Bırakın beni. Ah, tamam bu gitmiş. Saat ilerlemiyor biliyor musun? Saat ilerlemiyor. Biliyor musunuz? Saat ilerlemiyor. Altıma yapacağım. Çok sıkıntılı bu FNAF. Ah. Evine gönderdim değil mi seni? Kapımın önünde. Kapımın önünde. Foxy. Gidin işte yemek beraber ya. Nasıl dedim bak hemen gitti randevu duyunca bu ne? Aa, gittin hemen. Şaka yapmıştım. Şaka yapmıştım. Biri burada. Sesi duyduğum an anlıyorum yakınlarda olduğunu bak. Bu ne? Heh, tamam çıkıyor orada.
Lütfen orada kal. Bakayım bunu gözlerine renk. Kırmızı bunda turuncu galiba. Ben harbi öldüm he. Vallahi diyorum ben öldüm. Kapatabilirsin videoyu. Pilim azalıyor. Pilim azalıyor. Masanın altında pil varmış. Çok mutluyum biliyor musunuz şu an? Ben harbi öldüm he. Ay. Ben harbi öldüm. Tamam. Heh, bak ekran canlı gel. Aa! Foxy geliyor. Uuu. Hadi. Ya korkanın çocuğu olmaz. Please. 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 Bir de şimdi altı oluyormuş var ya. Geçtim mi? Oo, geçtim. Neyse. Kazandım mı ben? Bakayım. Vallahi geçmişim. Geçmişim lan. Devam etsek mi lan? Bu da o kadar teşekkür ederim. Aşağıdan like atıp beğeni atarsanız daha fazla Roblox videoları gelebiliyorum. F NAF. Yani. Görüşürüz.